Milletvekilliği aday adaylığı için başvurumu yaptım.
C H P Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Ayten Gülsever, C H P İzmir ikinci Bölgeden Milletvekili aday adaylığını açıkladı. Tire ilçe binası önünde yoğun katılımla yapılan açıklama mitingleri aratmadı. yirmi beş yıl BOTAŞ Genel Müdürlüğü'nde görev yaptıktan sonra C H P Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulunan Ayten Gülsever, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir ikinci Bölgeden Milletvekili aday adayı oldu. Gülsever, adaylığını C H P Tire İlçe Başkanlığı önünde geniş katılımlı bir toplantıyla duyurdu. Miting havasında geçen adaylık açıklamasına Tire'de C H P'nin önde gelen isimleriyle birlikte çevre il ve ilçelerden çok sayıda partili katıldı. Törende gözyaşlarına hakim olamayan ilçe başkanı Nejat Bozkurt, Ayten Gülsever'in aday adaylığından duyduğu mutluluğu anlattı.
Ayten Hanım uzun yıllardan beri partide emeği olan, kendisi M H K üyesi, biz her zaman ilçe örgütü olarak hep yanımızda gördük. Bütün saha çalışmalarımızda, alan çalışmalarımız hep yanındaydı. Her türlü maddi ve manevi kaynağını bize aktardı. Bir kadın milletvekili olarak çıkmasından dolayı hem bölgemizde bağlarını kopartmamış bir aday olaraktan bizi çok mutlu etti, bizi gururlandırdı. Ben biraz önce çok duygulandım arkadaşlar. Böyle kadın çoğunluklu ve katılımcıların da bu kadar fazla olmasından dolayı yani ağladım. Hiç hayatımda böyle pek ağlamazdım. Yani gene duygulanıyorum.
İlçe Başkanı Bozkurt'un konuşmasının ardından alkış ve tezahüratlar eşliğinde kürsüye davet edilen Gülsever kendini tanıttı ve aday adaylığını açıkladı.
Ülkeme, ilime hizmet etmek için yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerinin belirleneceği bu tarihi seçimde sizlerden aldığım güçle milletvekilliği aday adaylığı için başvurumu yaptım. İlk orta okul, lise eğitimlerimi Tire'de tamamlayıp Akdeniz ve Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Ankara Siyasal Bilimler Fakültesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. yirmi beş yıl BOTAŞ'ta, mecliste, bakanlıklarda bürokrat olarak çalıştım. Şu an Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcılığı görevime devam etmekteyim.
Konuşmasında Atatürk ve Cumhuriyet vurgusu yapan Gülsever, yoksulluk, özgürlük, adalet gibi ülkenin başlıca sorunlarını dile getirdi ve partililerden destek istedi.
Vatanıma bağlı Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkan bir cumhuriyet kadını olarak bir doktor, bir mühendis çocuğum var. Kendi çocuklarım için ne istiyorsam İzmir'in, ülkemin çocukları için aynı şeyi istiyorum. Bunun için çalışacağıma söz veriyorum.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu dediği gibi hiçbir çocuğun aç yatağa girmemesi için çalışacağımıza söz veriyoruz. Yıllardır tek adam karanlığına mahkum edildiği ülkemiz yangın yeri. Toplumu birbirine olan güveni, adalete olan inancı, belki de Cumhuriyet tarihinin en kötü zamanını yaşıyoruz. Hak, hukuk ve adaleti tekrar getireceğimize söz veriyoruz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmaya söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Yolumuz açık, yolumuz aydınlık olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Partililer ilçe başkanlığı adına Ayten Gülsever'e çiçek takdim etti.